Eroinci bunlara akar sağlıyor. Kemal de hapishaneden yol almış. Hafife alma ha. Çok cesur çocuktur.
O kadar adam bir adamı öldüremediniz. Bakın onlar bizden kimi öldürdü?
Abisinin amına koyayım lan. Abisinin amına koyayım lan. Oğlum erkekliğiniz biter lan. Delikanlı adam eroin içmek yakışıyor mu oğlum?
İçeri bir girdim. Baktım bir de kadın dövüyor pezevenk. Daha ne olduğunu anlamadan buna bir patlattım. Lan delikanlı adam kadın parası yer mi lan? Amına kodumun çocuğu.
Gözümle gördüm, gördüm, gördüm. Sensiz de yaşarım ben bu ömrü. Bitti mi sandın ömrüm, ömrüm? Sana kurduğum cümleler artık sözsüz. Gözümle gördüm, gördüm, gördüm. Sensiz de yaşarım ben bu ömrü. Bitti mi sandın ömrüm, ömrüm? Sana kurduğum
Bak koçum, sizin de olay yerinde olduğunuzu biliyoruz. Seni de grubunu da gayet iyi tanıyoruz.
Lan niye yalan söylüyorsun oğlum? Hüseyin Sarsılmaz'ın intikamı için yaptınız bunu. Savaş sıkın dedi, siz de sıktınız.
Gel canım gel. Bırak! Bu ne oğlum lan? Dönerci misiniz lan siz?
Lan dönerciyim oğlum, hayırdır?
Ne lazım abi?
Bak koçum, sizin de olay yerinde olduğunuzu biliyoruz. Seni de grubunu da gayet iyi tanıyoruz.
Lan niye yalan söylüyorsun oğlum? Hüseyin Sarsılmaz'ın intikamı için yaptınız bunu. Savaş sıkın dedi, siz de sıktınız.
Bırak! Bu ne oğlum lan? Dönerci misiniz lan siz?
Hala dönerciyim oğlum, hayırdır?
Ne lazım abi?
Bak koçum, sizin de olay yerinde olduğunuzu biliyoruz. Seni de grubunu da gayet iyi tanıyoruz.
Lan niye yalan söylüyorsun oğlum? Hüseyin Sarsılmaz'ın intikamı için yaptınız bunu. Savaş sıkın dedi, siz de sıktınız.
Bırak! Bu ne oğlum lan? Dönerci misiniz lan siz?
Hala dönerciyim oğlum, hayırdır?